Biga Belediyesi olarak önce iş güvenliği, sonra iş anlayışımızla Biga'mız için hizmet etmeye tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte devam ediyoruz. Gönüllerin şehri ilçemize gece gündüz demeden özveriyle hizmet eden personelimizin sağlığı ise her şeyden daha önce geliyor. Bu kapsamda İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu içinde sağlık taramalarımızı ve eğitimlerimizi yapıyoruz. İş güvenliği ile ilgili tüm kanun, yönetmelik ve standartlara uyuyor, belgeli personel çalıştırıyor ya da mesleki yeterlilik belgesi almasını sağlıyoruz. En önemlisi ise belediyemizin yürüttüğü proje ve inşaat çalışması, her türlü bakım, onarım, park, bahçeler, su ve kanalizasyon çalışmalarında iş güvenliğimizi alıyoruz. Biga Belediyesi ekipleri uzun bir güvenlik ve hizmet zincirinin birer halkasını oluşturuyor. Tüm çalışma arkadaşlarımıza ise lütfen bu zincirin zayıf halkası olmayın diyoruz. Tüm ekiplerimize kazasız belasız hayırlı çalışmalar diliyorum.